Hiç iç açıcı olmayan bir durum var. Yeni doğmuş bir
Yavru var ya.
inek yavrusu. Erkek bir yavru. Burada üşümüş. Hayvanlar 4 tane büyük hayvan. Sahipsiz, dağın başı. Fakat durum çok iç açıcı değil. Bunlar ne yapsak, kim ne yapsa bilmiyorum. Dağın başı burası. Her taraf kar. Yemeye bir şey yok, içmeye bir şey yok. Hayvan üşümüş. Şu anda titriyor.
Ay kurban olayım. Gel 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 oğlum.
Islanmış. Ah, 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 ah.
Gel gel gel. Gel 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 yavrum gel gel.
Ah, dur. Ay korkuyor ya.
Gel oğlum.
O annesi korkuyor. Bunu yapacak bir şey yok.
Ya bir yere bir haber veririz.
Yapabileceğim bir şey yok. Daha birkaç günlük yavru da.
Bir yere bir haber verilse bunlar alırlar aslında ya.
Birkaç günlük yavru yani daha yeni doğmuş. Bu aşağıdaki köye kadar bir yere gideyim.
Hani bir yere haber verelim ya.
Yani son derece acı bir durum var gerçekten.